Tepsideki kurabiyeler her tabakta eşit sayıda kurabiye olacak biçimde üç tabağa paylaştırılacaktır. Buna göre bir tabaktaki kurabiye sayısı kaç olur? Evet, bunun kısa yöntemi nedir? Şimdi toplamda kaç var ona bakalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane var. üç tabağa paylaştıracağımız için üçe böleriz. on sekizin içinde üç, altı kere vardır arkadaşlar. altı tane üç vardır on sekizin içinde. altı kere üç on sekiz eder. İsterseniz sayın. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Kaç tane saydım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane saydım gördüğünüz gibi. O yüzden cevap altıdır. Hani Adana diyebiliriz. Ama bunun çıkarma yöntemiyle de yapılışını size göstermek istiyorum. Şimdi on sekiz, bakın üç tane tabağımız var. üç tane tabak var. Ben her birine birer tane kurabiye koydum. üç tane kurabiye eksildi. Geriye on beş kurabiye kaldı. Aynı şekilde birer tane daha koyduğumda on beş taneden üç tane daha kullanmış oldum. Ve on iki tane kaldı. Bakın aynı şekilde devam ediyorum. Kalan on iki taneden üç tane daha kullanıyorum. dokuz tane kalıyor. Kalan dokuz taneden üç tane daha kullanıyorum. altı tane kalıyor. Yan taraftan devam edeceğim. Kalan altı taneden üç tane daha kullanıyorum. üç tane kalıyor. Kalan üç taneyi üç tabağa paylaştırıyorum. Hiç kalmıyor. Bakın kaç tane kullandım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her bir tabağa altı tane kurabiye koymuş oldum. Yani her türlü Adana'ya ulaşabiliyorum.